Yine Meclis Genel Kurulu'nda kalacağız sevgili seyirciler. Çünkü Çalışma Bakanlığı'nın da bütçesi görüşüldü dün akşam. Bakan Vedat Işıkhan çalışan emeklinin beş bin liralık ikramiyesini yılbaşından önce alacağını söyledi. Gelecek hafta yani. Asgari ücret ve maaş zamları da bakanın gündemindeydi. İşte detaylar.
Kanun teklifi meclise kabul edilip resmi gazetede yayınlandıktan sonra
Çalışan emekliye beş bin liralık ikramiye sürecini meclis kürsüsünde anlattı Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan.
ödemeleri iki gün içinde yapacak şekilde hazırlıklarımızı tamamladık.
Çalışan emekliye beş bin liralık ikramiye bütçe görüşmeleri tamamlandıktan hemen sonra görüşülecek genel kurulda. yirmi sekiz yirmi dokuz Aralık tarihlerinde ikramiyeleri hesaplara yatması öngörülüyor.
Yeni yılda bütçe doğrultusunda emekli maaşlarının iyileştirilmesine yönelik çalışmalarımızı da sürdüreceğiz.
Memur ve memur emeklisinin Ocak zammı içinde oran verdi Bakan Işıkhan.
Enflasyon farkıyla birlikte iki bin yirmi dört Ocak ayında memur maaşlarının yüzde elli civarında artacağı tahmin edilmektedir.
Ve asgari ücret. Milyonlarca çalışanın gözü üçüncü toplantıda ama tarih henüz netleşmedi.
Tüm paydaşlarımızla diyalog ve istişare halinde ve açık yüreklilikle süreci yürütüyoruz.
Süreç ilerliyor dedi Çalışma Bakanı. Önümüzdeki hafta yeni asgari ücretin açıklanması bekleniyor.
Komisyondan çıkacak kararın herkesin mutabık kaldığı bir ücret seviyesi olmasını ümit ediyoruz.